Sosyal Hoca kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TronWallet hesabınızdaki cüzdanı Klever hesabına nasıl aktarabileceğinizi göstereceğim. Bugün herkese bir mesaj gelmiştir. Mesaj gelmese bile üst taraftaki bildirimden okuyabilirsiniz. yirmi sekiz Şubat'ta TronWallet shutdown verecek, yani kapanacak. Bu yüzden Klever aplikasyonuna geçmenizi öneriyor site. yirmi sekiz Şubat'a kadar süreniz var. Abi ben bugün altı Ocak, bugünden geçmeyi düşünüyorum. Hatta geçtim. Sizlere nasıl geçebileceğinizi, Klever hesabınızı nasıl açacağınızı, TronWallet'taki cüzdanınızı Klever cüzdanına nasıl taşıyacağınızı göstereceğim. Dikkatlice izleyin arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken şey sağ alttaki üç çizgi olan ikona tıklamak. Backup Wallet seçeneğine tıklayın. Şifrenizi girin. OK, I got it diyoruz. Burada görünen iki satır olarak görünen şifreyi kopyalıyorsunuz. Sağda kopyalama simgesi var zaten. Tıkladığınız zaman kopyalıyorsunuz. Sonrasında Klever uygulamasını yükleyin. Klever uygulamasındaki cüzdan hesabını nasıl açacağınızı da size göstereceğim. Klever uygulamasını açıyoruz arkadaşlar. Okudum ve anladım diyoruz. Devam ediyoruz. Create Wallet diyorsunuz burada arkadaşlar. Bir şifre oluşturmanız gerekiyor kendinize. Ben örnek bir şifre oluşturuyorum. Aynı şekilde bir daha girmeniz gerekiyor. Sonrasında size bir kod veriyor. on iki kelime veriyor. Bu on iki kelimeyi kaydedin bir yere. Ben bilgisayar yazıyorum şu anda. Yazdım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Burada tek tek sırayla kelimeleri yerlerine yerleştiriyoruz.
Hesabınızı açmış bulunuyorsunuz arkadaşlar. Burada parmak izini kabul ediyor musunuz diyor. Ben kabul ediyorum. Parmak iziyle girmeyi tercih ediyorum. Şimdi yapmanız gereken şey arkadaşlar. Bakın sağ üstte zaten diyor add restore more accounts here diyor. Tıklıyorsunuz. Import with private key diyorsunuz. Tron seçim burada. İsim istediğiniz ismi yazabilirsiniz burada. Önemli bir şey değil bu. Sosyal hoca yazıyorum. Private key yapıştırıyorum. Direkt adresimiz çıktı zaten arkadaşlar. Import diyoruz. Tıkladım. Şifrenizi giriyorsunuz. Ve hesabınız hemen aktarıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın bu main account, sağ tarafta sosyal hoca. Yeni eklediğiniz account. Burada transfer geçmişinizi görebilirsiniz. Bu uygulamanın şu an bir hatası var arkadaşlar. Android tabanlı telefonlardaki uygulamada buradan send deyip kendi borsanıza para gönderirken bir hata veriyor. iOS kullananlarda şu an bir sıkıntı yok. Android kullananlar için muhtemelen önümüzdeki günlerde bir güncelleme gelir ve bu hatayı kaldıracaklarını düşünüyorum. Şimdi burada izin ver diyelim. T R X Bank'a da girelim. Onu da göstereyim size. Bank nokta club. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabı yine açtım. Kendi Tron banka hesabımı burada da aktif etti. Gördüğünüz gibi şu an bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Dediğim gibi tek sıkıntısı Android'lerde şu an para gönderme işleminde sıkıntı var. O işlemi Tron Wallet hesabınızla yapabilirsiniz. Hala Tron Wallet hesabına girebilirsiniz. Bu işlemi yapmak bu kadar kolay arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa açıklama kısmına yazacağım Instagram hesabı üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben size yardımcı olmak için çaba göstereceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buna benzer siteleri önermek için yeni videolar çekeceğim. Kanala abone olursanız teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.